Merhaba, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal Yayınlarından TYT ve AYT'de çıkabilecek çarpanlara ayırma ile ilgili güzel bir soruyu birlikte çözelim. Karekök x artı 2 artı karekök x eşittir 6 olduğuna göre karekök x artı 2 eksi x eşittir soru işareti diye soruyor. Burada bilmemiz gereken iki kare farkıdır arkadaşlar. Yani a kare eksi b kare demek. Kareleri yazmıyoruz. A eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliriz. Veya şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ben karekök a artı b ile karekök a eksi b'yi çarparsam buradaki ifadenin tam tersini yazmış oldum. Eksilisinin karesi. Yani buraların karesini alırsam kare ile karekökler gidecek. A eksi b'ye eşit olmuş olacak. O zaman ben burada bu ikisini taraf tarafa çarparsam biri artılı biri eksili. Bu ikisinin çarpımından eksilisinin karesi gelecek. Kare ile karekök gidecek. X artı 2 olacak. Eksi kare ile karekök gidecek. X. Soru işaretiyle 6'yı çarpmış olacağım. Buradaki artı x ifadesiyle eksi x ifadesi gidecek. 2 çarpı soru işareti. Burada soru işareti çarpı 6. Her iki tarafını 6'ya böldüğümde soru işareti eşittir. 2 bölü 6 demek. O da eşittir. 1 bölü 3 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.